31 Mart'ta yerel seçim var.
Evet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Ekrem İmamoğlu aday, Murat Kurum aday, Azmi Karamahmutoğlu aday, Buğra Kavuncu aday.
Evet. Ya
Kime oy vereceksiniz?
o benim içimde, kime verirsem ben bilirim.
Peki memnun musunuz Ekrem İmamoğlu'ndan?
Niye memnun değilim ki? Da ne yapmış ki?
Bana sor.
Siz?
İmamoğlu sen hangi taraftansın?
Ben gazeteciyim. Güneşli Haber Gazetesi.
Ya vardır. Senin bir şey siyaset.
Gazetecinin tarafı olmaz amca.
Ya ben kadastro müdürüyüm ya. Tarafı olmaz. İlla tarafsın. Niye diyeceğim biliyor musun?
Ben milletin tarafım.
Sapına, ben mi? Ben de sapına kadar İmamoğlu'ndan tarafım. İstediğin yere de selamımı söyle. Sapına kadar delikanlı. O bile hep git.
Vallahi öyledir Allah.
Amcacığım kime oy vereceksiniz?
Ya
İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu, Buğra Kavuncu mu?
<laughs> ya bak. Bak bak ya kardeşim, hiç ileri geri şunuydu bunuydu hiç sormana gerek yok. Cenab-ı Allah bana akıl vermiş, beyin vermiş. Tamam mı? Akıllı beyni yerinde olan adam kimi destekler? Bu ülkeye kim hizmet yapmaya inanıyorsa onu destekler. 4 senedir, 5 senedir İmamoğlu'nu görüyoruz. Ne yaptı? Söylesin bana bir tane vatandaş çıksın ya, kalıcı bir tane eser yap desin, şunu yap desin ya. Yaptı desin, bir sürü vaatler var. Hangisini yerine getirdi? Adam İstanbul'a hizmet etmedi. Adam gidiyor Anadolu'da, Avrupa'da, kayak merkezinde, şurada burada. Deprem olur yok. Sel felaketi olur yok. Bu adam hizmet etmedi ki biz bu ona destek verelim. Ben kurumdan başkasını tanımam.
Murat Kurum diyorsunuz.
Murat Kurum, başkasını tanımam.
Tamam, teşekkür ederiz.
Anca o adam hizmet eder bu ülkeye, tamam mı? İstanbul'u depremden, mepremden kurtaracak o adamdır.
Salda Gölü'nden haberin var mı senin?
Efendim?
Salda Gölü'nden.
Saldı Gölü?
Aha, Antalya'da o UNESCO tarafından şey diyor oraya. Çıplak ayakla bile girilemez diyordu. Murat Kurum Çevre Bakanı iken orası kurudu.
Ya işte Özgür, küresel bir kuraklık var kardeşim. Küresel kaynaklar gelmiyor.
Oraya küresel kuraklık falan yoktu.
Tamam, su filan basıyorlar.
Oraya ne oldu biliyor musun? Çevreye ne oldu? Bina diktiler. Göle ne oldu?
Çözerler, çözerler, onu da çözerler.
Abi bitti. Kurudu. Göl kurudu.
Ben ondan haberim yok. Ben İstanbul'u tanırım kardeşim.
Mesela o Murat Kurum Çevre Bakanıydı o zaman herhalde.
Ha, ben
Öyle hatırlıyorum.
Amcamız Murat Kurum diyor.
İstanbul'u bilirim.
Sen bir genç olarak
Ben tabii ki de İmamoğlu diyorum. Hiçbir şekilde bir şey yapmasın abi. Merdivenler çalışmasın. Hiçbir tarikata, cemaate para yedirmiyor. Benim için bu yeterli. Benim için bu yeterli. Ben sadece o yüzden İmamoğlu'na oy veririm.
Ya hiçbir şey yapmasın yani.
Hiçbir şey yapmasına gerek yok.
Ya, aferin.
Cemaatlere para vermesin.
Gençlik çok çok iyi düşünüyor.
İkinci bir Fethullah Gülen'e bu ülke dayanamaz çünkü.
Fethullah Gülen'i kim yok etti?
Fethullah Gülen'i kim çıkardı?
Ya çıkar, bak. Orada yanılıyorsun ya.
Ben mi yanılıyorum abi?
Yanılıyorsun.
Bak biz sülalecek, ailecek CHP'liyiz.
Bak bu adamlar, bu adamlar iyilik gösterdi.
2010'dan 2015'e kadar full Fethullah Gülen'e biz FETÖ derdik.
Nasıl çözüm sürecinde
15'ten sonra da FETÖ derdik.
de nasıl şey gösterdiler, himaye gösterdiler. Ondan sonra ne oldu şimdi? Bak içeride bir tane terörist kalmadı.
Çözüm sürecinde.
Evet, çözüm sürecinde de iyilik gösterdiler.
Çözüm sürecinde kim oldu ki abi?
Dediler tamam yapalım, gidelim dediler.
Çözüm.
Sizin dediğinizi yapalım dediler ama adamlar dinlemedi.
Adamlar dinle dediğim dedik yaptı. Bak şimdi içeri var mı bir tane terörist? Var mı bir tane?
Yok mu?
Yok tabii.
Süleyman Soylu şey diyordu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde 300 tane terörist çalışıyor diyordu.
Var, bir sürü açığı aldılar.
Yani yok da abi şimdi daha demin yok, yok diyor, şimdi var diyor.
Nasıl aldı? Nasıl bir sürü adam açığı aldılar ya? Sizin haberin yok dünyadan ya.
Daha demin yok dedin hiç terörist.
Sen sosyal, o zaman sen taraflı medya seyrediyorsun.
Daha demin kendi
Nasıl?
hiç yok dedim, terörist kalmadı dedim.
Terörist, hayır şeyde kalmadı. Dağdaki terörist İstanbul Belediyesi çekti kardeşim. Bunu bütün basın yazdı.
Dağda iş kalmadı ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi 300 tane.
Ama içeriye çekti işte. İçeriye çekti. Dağda kalmadı, adam içeriye çekti. Gizli gizli çekti içeriye. Ama ne oldu? Şimdi hepsi yok oldu.
Peki amca, teşekkür ederiz. Sağ ol.
İstanbul'u depremden, mepremden, İstanbul hizmet istiyorsa kardeşim Kurum. Hizmet istiyorsa ama hizmet istemiyor. Ben arkadaşım o gencin dediği gibi ben hiçbir şey istemiyorum diyorsa diyecek bir şey yok. Herkes Cenab-ı Allah'ın kalbine göre versin.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Fark atar yani millet için böyle şey yapmanıza gerek yok. Çok fark atar Kurum. Bütün millette biz irtibat içerisindeyiz yani konuşuyoruz, sohbet ediyoruz.
Yani bilmiyorum ama Azmi Karamanoğlu'na veririm ben.
Hiçbirine. Hiçbirine.
Tabii ki Murat Kurum'a vereceğiz. Sebepleri daha iyi yöneteceğine inanıyoruz. TOKİ'den dolayı biliyoruz. Biz Ekrem İmamoğlu hizmetlerini gördük. Hani kısmen toplu taşımada bayağı sıkıntılar yarattı. İnşallah tabii ki herkes gelip sihirli değneği yok. Trafik sorunu İstanbul'da, kaldırım sorunları. Daha birçok sorunlar var tabii. Hayvan, köpekler özellikle insanlarımıza çok zarar veriyor. Bunlar rayla atılmasını istiyoruz. Tabii iktidarın başta olduğu belediye başkanı daha güzel iş yapacağına inanıyoruz uyum açısından. İnşallah Murat Kurum genç, dinamik, çalışkan bir belediye başkanı olarak görüyoruz.
Murat Kurum'a.
Neden?
İktidarda olduğundan hizmeti aldığımız için. Hizmet alabildiğimiz için ona vereceğim.
Teşekkür ederiz. Peki siz kime oy vereceksiniz?
Ben de Murat Kurum vereceğim.
Peki neden?
Çalışkan, dürüst insan.
Murat Kurum.
Peki neden?
İşi bilen adama vereceksin. Kaytararak hareket eden adamlara silip atacaksın. İmamoğlu nerede iş yaptı ya? Ne zaman bir iş yaptı ki? Bir kere makamında durmadı adam ya. Yanlış mı benim söylediğim?
Hiçbirine de vermeyeceğim. Tayyip'e de zaten hiç vermeyeceğim. Vallahi kaç defa kapısına gittim Tayyip'in, geri döndüm. Vallahi hiç de yardım yapmayırlar.
Peki kime oy vereceksiniz?
Vallahi bilmiyorum.
Karar vermediniz daha.
Vallahi bilmiyorum kardeşim.
Peki teşekkür ettik.
Valla Tayyip'e zaten hiç vermem. Kesinlikle Tayyip'e zaten hiç vermem. Sabah bak aradım onu, geçen kiramı veremedim. Biz 2 saat içinde geleceğiz dediler. Ne geldiler ne ettiler. AK Parti'ye bundan sonra günahımı da vermem.
Gelirler gelirler, az kaldı. Bak dolaş.
Vallahi
Merhaba ablacığım.
Gelirler.
gelmiyorlar. Ellerine bir paket çay al.
31 Mart'ta yerel seçim var.
Evet.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı seçeceğiz. Ekrem İmamoğlu'na mı oy vereceksiniz? Murat Kurum'a mı? Azmi Karamahmutoğlu'na mı?
Sonuna kadar Ekrem İmamoğlu.
Peki neden? 5 yıldır İstanbul'u yönetiyor.
Neden mi?
Neler yaptı?
İzin verdiler mi ki yönetmesine?
Yok, neler yaptı?
Neler mi yaptı? Yaptıkları yaptıkları da beni hiç AK Parti ne yaptı? Ne yaptı? Dilenciye verir gibi 37 yetmedi canım 42 yetmedi canım 49. Niye kendileri anlıyorlar? Ben 10 milyar ev kirası veriyorum. 4 tane de nüfusum. Artık akşam oldu mu hangi markette ezik çürük sebze var onları toplayıp da yiyoruz. Dilenci gibi veriyorlar. Kaç yıldır bu ülkeyi yönetiyorlar. Nerede? Seçim zamanı geldi mi kapıları çalıp merhaba diyorlar. Ondan sonra nerede? Oy aldıktan sonra kimse kimseyi tanımıyor. Var mı yanlışım? Yok. Sonuna kadar da haklıyım bence.
Ekrem İmamoğlu aday.
Ekrem İmamoğlu.
Daha sorumu bitirmeden cevabı aldık.
Tabii ki abi.
Neden? Ne yaptı 5 yıldır Ekrem İmamoğlu? Bir tane projesini anlatabilir misin?
Projesini anlatmaya gerek yok abi. En azından diğerleri gibi çalmadı, çırpmadı. Yaptı. Bu kadar yeter.
Murat Kurum'a. Çünkü geleceğimizi sağlama almak istersek bunlar.
Peki neden?
Çünkü her şeyi bunlar yaptılar. Zaten kendisi bir başkanımız. Yani bu şeyden gelme bir şey değil yani. Başkanlık yapmış adam. Dış işleri, iç işleri her şeyi bilen biri olduğu için eğer bilinçli verirsek Murat Bey diyorum.
Vicdanımın sesini dinleyeceğim, bakacağım kim iyi çalışmış ona vereceğim.
Peki vicdanınız ne diyor?
<laughs> İşte o anda bakacağım ona.
İşte anket yapıyoruz yani.
<laughs> Anket yapıyoruz, o anda bakacağım ona, bir karar vereceğim.
Peki Ekrem İmamoğlu'ndan memnun musunuz?
Şu anda memnun değilim.
Neden memnun değilsiniz? Ne eksiği var mesela?
Ne eksiği var? Mesela ben Koca Sinan'da oturuyorum. 5 senedir o metro hala kapalı. Açılmadı, yapılmadı. Şimdi diyor ki hükümet diyor bana para vermiyor diyor. Kardeşim para vermiyorsa git kapısına yat, penceresine yat, onu bitir metroyu, biz halkız. Biz mağdur olmayalım, sen yap onu, bize ihtiyacımız olan bir şey. Yani sen parayı alamıyorsun, veremiyorsun. Sen sonuçta kocaman İstanbul'u yönetiyorsun. Bir şekilde git işini çöz yani, anladın mı? Bu yüzden de ben memnun değilim.
Murat Kurum.
Vallahi ben kimseye oy vermiyorum. Bak halk ekmeğine.
Bak. He? Beni bir tanesi kapımı çaldı mı belediyeden gelip de? Bak işler yok. Anlatabiliyor muyum? Halk ekmek 5 tane çocuk bakıyorum. Bir tanesi çalmadı kapımı. Kimse yok. Herkes kendi cebini düşünüyor.
Ben İmamoğlu'na vereceğim abi.
Neden? 5 yılda bir yaptığı bir örnek projesini anlatır mısın? Ya da neler yaptı mesela?
Abi çok şey var. Ben hırsızlara oy vermek istemiyorum o yüzden.
Teşekkür ettik, sağ ol.
Rica ederim.
31 Mart'ta sandık başına gidiyoruz. Bizi 5 yıl yönetecek Büyükşehir Belediye Başkanımızı seçeceğiz.
İmamoğlu, başka yok.
Neden İmamoğlu?
En basiti, he? En basiti Murat Kurum. Bakanlık yaptığı vakit özel aracını İzmir'e gönderip de kayınvalidesiyle sarma aldıran adam. Bunu İstanbul'da ne işisi olur ya? Bana onu söyle. Ne faydası olur bu millete?
İmamoğlu.
Neden?
Beğeniyorum. Çalmıyor.
Bundan ne hayır bekliyorsunuz devlete, millete?
Adam çalmıyor yani, çalmıyor.
Ha?
Yerler gibi yapta yemiyorlar hiç olmazsa.
Murat Kurum kayınvalidesinden özel aracını götürüp bakanlıkta sarma aldıran adam devletin aracıyla. Bu millete hayır gelir mi bundan? Murat, görüyoruz TOKİ'de. İmamoğlu bak 5 tane metroyu durdurdu AK Parti yaptı, İmamoğlu yaptı. Bütün projelerine Tayyip işlettiği engelledi. Gene de İmamoğlu yaptı bu işi. İmamoğlu, başka yok.
İmamoğlu 5 yıldır acaba bir taşı taş üzerine koydu mu? Şu sokak lambasını görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Her gündüz işe yaramıyor değil mi? Gece işe yarıyor değil mi? Ha İmamoğlu, ha o lamba daha yararlıdır. En azından gece ışık verdim, yararı var. İmamoğlu bir çöpü yerden kaldırıp bu da bendendir dememiştir. Adayıma gelince söyleyebilir miyim?
Tabii ki, tabii ki.
Murat Kurum'un AK Parti içerisinde yaptığı işleri, yaptığı güzellikleri, işte orman yangınından tutun da bunları unutmadık, bunları biliyoruz. Gerçekten çalışkan bir insanın her halinden bellidir. Bak ben tamam bir parti tutuyorum ama ben artık partiye oy vermiyorum. Adama oy veriyorum, adama, insana oy veriyorum. İş yapan, icraat yapan bir şahsa oy veriyorum. Eskiden öyleydi. Bundan 30 sene kısa öyleydi. Hep değil mi? Partiye oy veriyordu. Şimdi öyle değil. Şimdi insana oy veriyorum. AK Parti'ye gelince Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı işleri görüyoruz. Hayatımda hiç tanımıyorum. Yüz yüze gelmemişim Tayyip Erdoğan'la. Niye bunu söylüyorum? Ya bu Türkiye Hakaret yok. Türkiye 90 yıldır para yatırdı değil mi? 25 yılda, 22-23 yılda Türkiye bu kadar gelişmesi sebebi nedir? Başında Allah için çalışan, değil mi? Güzel bir şekilde çalışan, Türkiye'nin o büyük parasını güzel işlere yatıran, gelişimine sağlayan iyi bir adam var değil mi? Yani dindar, dini bütün, Allah'tan korkan, ne bileyim. Ben beğeniyorum. Adayım Sayın Murat Kurum'dur. Allah yollarını açık eylesin. Şeye gelince İmamoğlu'na, yani yalancı bir, her yollarda görüyorum her zaman böyle yollarda. İmamoğlu işte şunu yaptı. Ya yalancı reklam. Bir de yazmış yollara işte durmak yok, devam. Devam, neyi devam ediyorsun? Bir taşı üzerine taşı koymamışsın ki. Dolayısıyla Murat Kurum adayımızdır. Kazanacağını da %90 eminiz. Eminim. Allah yolunu açık etsin Türkiye'mizin. Rabbim Türkiye'mizi her türlü tehlikeden, her türlü kötü zihniyetten muhafaza eylesin.
O benim bileceğim bir iştir. Sandık başına gittiğim zaman düşünürüm.
Vallahi benim oy vereceğimi Büyükşehir Belediyesi'ni Ekrem İmamoğlu, başka yok.
Neden?
Ekrem İmamoğlu tarafsızdır. Taraf doğruluğunda, dürüstlüğünde veriyorum.
Bir şey diyemeyeceğim. Hangisi hayırlıysa o gelsin ama vallahi bence Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu neden?
Vallahi ya AK Parti'den artık yıldık artık. Gerçekten de yıldık yani. Yani gerçek konuşmada yıldık yani. Artık hani Murat Kurum ne bileyim hani bence mantıksız yani.
Ben yeniden Refah'a vereceğim.
Yeniden Refah hala Büyükşehir Belediye Başkanı'nı açıklamadı ama. İttifaka girip girmeyecekleri arasında bir daha görüşmeler var.
Benim tercihim o yönde.
Yeniden Refah Partisi'ne.
Evet.
Adayı kim olursa olsun mu?
Fark etmez.
Murat Kurum'u desteklerse?
Yok yok, mümkün değil. Nasıl Murat Kurum'u destekleyeceğiz? O durum ortada. Maaş aldım 10 bin lira. Bir ay geçineceğim. Nasıl olacak o?
Peki öyle bir karar çıkarsa oyunuzu kime vereceksiniz?
Nasıl bir karar?
Yeniden Refah Partisi Murat Kurum'u destekleme kararı alırsa siz oyunuzu kime vereceksiniz?
Kullanmam.
Sandığa gitmem diyorsunuz.
Giderim, kullanmam oraya. Başka şeyi kullanırım. Ne diyelim? Bağcılar Belediyesi'ni kullanırım. Muhtarı kullanırım. Onu kullanmam.
Anladım.
Yani bana Murat Kurum'a oy veririm dedirtemeyeceksiniz be delikanlı.
Yok, ben öyle bir şey demedim.
Biz veririz abim.
Sen kime oy vereceksin?
Murat Kurum abi.
Neden Murat Kurum?
Vallahi abim bilmiyorum yani, adam adam gibi adam.
Güzel adam abi.
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Murat Kurum tecrübesi var. Adam daha önce geçmişi var. Şimdi bu adam geldi 5 senede İstanbul'un affedersen anasını ağlattı. Ne trafik ne bir şey. Ben 2 saate Fatih'e gidip gelemiyorum trafikte. Hiçbir çalışması yok. Demiyor ki ya bu günde 1000 tane araba trafiğe çıkıyor. Bu insanlar nasıl bu yollardan gidecek? Adam İstanbul'la ilgilenmedi ki. Adam gitti başka yerlerle, Cumhurbaşkanı şu bu derken hepsi alabura olunca adam şimdi dört elle buraya sarıldı. Ama biz bunu 2 ay sonra işini bitireceğiz inşallah.
Murat Kurum'a vereceğim, AKP'ye.
Neden?
O zaman vereceğim. Ondan iyisi yok.
Ekrem İmamoğlu'na mı oy vereceksiniz? Murat Kurum'a mı?
Hayatta vermem ya. O Akbil'i 2 liradan 17 lira yaptı ya. Bizden var ya bir tane oy alamaz o adam.
Peki kime oy vereceksiniz?
Vallahi kısmet kimeyse ona vereceğiz baba. Bilmiyorum, ben şu anda kararsızım. Ama Ekrem İmamoğlu'na hayatta vermem. Ayakta da yatarken de vermem. Hiçbir şekilde vermem. Vatandaşın da vereceğini düşünmüyorum. Yani 3 sene içinde eskiden burada biliyor musun? Zam geldiği zaman millet kendini İBB'nin önünde zincire vururdu. Hemen geri alırlardı. Bu nedir kardeşim ya?
Sevdamız Bağcılar.